Birazcık şu anda yanımda şey kaldım yani arkadaş biraz yakışıklı olduğu için. Ee, e, şimdi milyonlarca yürek, tek soru. Heh.
Maaşlar.
İTÜ çok güzel, gelin. Güzel yani.
Buradayız arkadaşlar.
Eğleniyoruz.
Şöyle ha. Şimdi arkadaşlar evet. dört sene boyunca kız görmediğiniz doğru mu?
<laughs> Kız fakültenin içinde çok az. Hani
Evet.
<laughs> He.
kimse evine kaçak elektrik çekmemi istemedi. <laughs> İşte elektrik mühendisliği okuyorum.
<laughs>
Aa, elektrik elektronik güzel bölüm diyor. Hayır diyorum, elektrik mühendisliği sadece. Edison diyenleri dışlıyoruz. Abi Tesla yani hani.
Arkadaşlar herkese merhaba.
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 Bugün yanımızda elektronik, e, elektronik ne ya?
Elek- Bir daha mı?
Karıştırdım. E, dur bir daha.
<laughs>
Yanımızda elektrik mühendisliğinden Yağız var. Birazcık şu anda yanımda şey kaldım yani arkadaş biraz yakışıklı olduğu için. E, yani arkadaş biraz yakışıklı olduğu için e, yanında böyle kaldım ama biraz şimdi kendisini dinleyelim. Yağız, seni kısaca tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben e, Yağız Kızdırmak. E, İTÜ Elektrik Mühendisi ikinci sınıf öğrencisiyim.
Şimdi e, Elektrik Elektronik Fakültesi'nde yani E H B'de e, birbirine benzeyen iki tane bölüm var. Bunlardan bir tanesi Elektronik Haberleşme Mühendisliği, bir tanesi de Elektrik Mühendisliği. Bunların ikisinin arasındaki fark nedir? Niye böyle ayrılıyorlar?
Ya aslında çok benzemiyorlar. E H B'deki bütün bölümler e, ortak dersleri var. Hatta e, çok ortak dersleri var. Ama elektrikle elektronik ve haberleşmeyi şöyle ayırabiliriz. Elektronik ve haberleşme daha e, düşük akımlarla çalışıyorlar. Elektrik mühendisliği de e, daha e, yüksek akımlarla, daha yüksek voltajlarla çalışıyor. Hani nasıl diyebilirim? Elektronik ve haberleşmeden mezun birisi bilgisayar, tablet, telefon, hani bunlar e, düşük akımlarla, e, düşük gerilimlerle çalışan cihazlar. Ama bir elektrik mühendisi mezun olduğunda enerjinin üretimi, dağıtılması, iletimi, hani e, bunların üzerinde çalışabilir ya da e, nükleer enerji e, santrallerinde çalışabilir. Ve ek olarak e, elektronik e, ve haberleşmeden mezun bir mühendisin imza yetkisi olmuyor. E, ama elektrik mühendisleri hani e, canı e, tehlikeye atabilecek düzeydeki enerjilerle çalıştıkları için imza yetkileri olması gerekiyor.
Şimdi şöyle bir şey, e, tercih yapacak bir insan bakıyor İTÜ'deki bölümlere. Abi elektrik, elektronik bütün okullarda var ama İTÜ'de yok. İTÜ'de nedense elektrik var ayrı, elektronik haberleşme ayrı. Sence hani bu konu bir de avantaj mı dezavantaj mı, nasıl görüyorsun?
E, hem avantaj hem dezavantaj. Şöyle, elektrik elektronik mühendisliği aslında içinde elektrik mühendisliğini, elektronik mühendisliğini, kontrol otomasyonu ve telekomünikasyon mühendisliği diye de geçiyor aslında. Telekomünikasyonu içinde barındırıyor. İşte hiçbir fikri olmadan bir işte bu bunlar nedir, hangi alanlarda çalışır geldiği zaman elektrik elektronikte e, Girdiği zaman ilk iki sene herkes aynı dersleri alıyor. İki seneden sonra da işte çalışmak istediğin alana göre seçmeli derslerinle istediğin alana yönelebiliyorsun.
Hmm.
Ama İTÜ'de öyle değil. İTÜ'de bu bölümler ayrılmış bir vaziyette. Elektrik ayrı, elektronik haberleşme ayrı, kontrol otomasyon ayrı.
Daha önceden seçiyorsun gibi.
Evet, daha girerken hani ben e, elektrik işte gücün üretimi, iletimi işte bu alanlarda çalışmak istiyorum deyip elektrik mühendisliğine geliyorsun. Ya da işte ben kontrol sistemlerinde, otomasyon sistemlerinde çalışmak istiyorum deyip kontrol otomasyon seçiyorsun ve daha derinine e, inmiş bir şekilde eğitim alıyorsun. Bu şekilde ayrılıyor.
Anladım. Yani sence daha iyi gibi.
Bence daha iyi. Hani hepsinden e, biraz biraz olmak yerine tek bir alanda ilerlemek bence daha güzel.
Öğrenmektense. Anladım. Bu arada arkadaşlar şu anda harika bir yerdeyiz. Zaten önceki videodan da biliyorsunuz Metçimler'deyiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten arkamızda da tam böyle Yağız'ın fakültesini aldık. Ee, şimdi milyonlarca yürek, tek soru. Ee, herkes bunu düşünüyor. Herkes bunu soruyor nedense. Ee, benim diyor elektrik mühendisliğinde puanım yetiyor ama işte İTÜ'ye gelsem e, oradan işte elektronik haberleşmeye geçebilir miyim? İşte bilgisayara geçebilir miyim? Herkes bunu merak ediyor.
Çap imkanı var tabii ki. Yandal e, çoğu bölümle var. Yatay geçiş e, İTÜ'de biraz zor. Hani özellikle elektrikte de zor. Hani çünkü dersler ağır olduğu için hani e, çok yüksek bir ortalama yapman gerekiyor. Mesela elektronik ve haberleşmeye baktığım zaman dört üzerinden üç yetmiş beş gibi bir ortalama yapman gerekiyor. Hani bu da geçiş için bayağı zor. Hani
Yani imkansız değil arkadaşlar ama hani her zaman söylüyoruz. Elif'le yaptığımız videoda da aynı konu geçmişti. Tek hedefiniz o olarak gelmeyin. Çok kolay bir iş değil açıkçası. Yağız'ın da dediği gibi. Devam edebilirsin.
ya kolay bir iş değil.
Ek olarak çap, yandal e, ve geçişlerin de puanlarına bakabilmek için şuradan <laughs> ekleyelim linki, aşağıya ekleyelim.
Şey, bir dakika, orada değil, orada değil, bu tarafta kalıyor.
Nerede? Bu tarafta mı?
Bu da sağ, solda kalıyor, solda.
Tamam.
Şuralarda bir yerde.
Aşağıya ekleyeceğiz.
Solda, solda. Tamam, aşağı, biz aşağı koyduk arkadaşlar.
Şuralarda bir yerde.
Aşağıya linki ekleyeceğiz okulun.
İTÜ'de bir bölüme girip yatay geçiş yapmak yerine ben e, bir sene daha hazırlanmayı tercih ettim.
Hmm. İşte bak görüyorsunuz arkadaşlar. Yani o kişi sen olabilirsin.
<laughs> Evet.
Mesela Yağız onu yapmış. Şöyle bir şey soracağım. Evde bozulan aletleri tamir edebiliyor musun?
<laughs> Yani küçük küçük şeylere tabii yapıyorsun, şimdi aletten kalsın ne?
<laughs> Yani küçümsemiyorum, yanlış anlama da.
Prize tornavida sokarım.
Yani mesela bir şey bozuldu. Saç kurutma makinesi bozuldu. Yani onun devrelerini e, en azından hani anlıyor musun? İşte kırmızı kablo mu, mavi kablo mu?
Ya tabii küçük hani bir şeyler olduğu zaman e, yapabiliyorsun hani.
Hı hı.
Alet bozulduğu zaman da hani e, aslında çok da şeyin değil, daha şey var, daha ütülere geçmedik.
Hı. Anladım.
İşi ehline bırakmak gerekiyor.
Güzel.
Peki elektrik mühendisleri tam olarak ne yaparlar? Hangi alanlarda çalışırlar?
Burayı iyi dinleyin arkadaşlar.
Elektrik mühendisleri elektriğin olduğu her alanda çalışabilirler. İşte bir bina yapılıyor, onun elektrik sistemi çizilecek, yapılacak. Elektrik mühendisi burada çalışıyor. Bir elektrik üretim kaynağı var, orada çalışıyor. Elektriğin dağıtılması, işte evlere ulaşması, yani Nasıl diyeyim, bir akarsu akıyor. O akarsudaki akan enerjiden elektriğin üretilmesinden onu işte kablolarla geçip bizim evimizde son kullanıcıya ulaşılana kadar hani her alanda elektrik mühendisleri çalışıyor. Türkiye'de mesela şu anda güzel bir ortam var elektrik mühendisleri için. İşte neden? İşte elektrikli araba yapılıyor, işte Akkuyu'da nükleer santral açılıyor. İşte mesela bu ikisinde de elektrik mühendislerine çok ihtiyaç var.
Heh.
Maaşlar.
Maaşlar, ya maaşlar
Ya bu da bu da milyonlarca yürek tek soru ama biz aslında bunu sormayacaktık.
Aynen.
Ayşece sormuş
<laughs>
evet.
bulundu, bakalım.
Ya maaşlar hakkında hani çok bütün bölümlerde hani hepsinde değişen bir şey maaşlar.
Çünkü çok merak ediyorlar.
Evet.
Hani
Kendinize bağlı. Kendinizi nasıl geliştirdiğinize, ne alanlara yöneldiğinize. Yani biraz da şans da aslında.
ya ben şöyle tam bir rakam vermeyeyim ama e, İTÜ'den, İTÜ Elektrik Mühendisliğinden mezun olduktan sonra Türkiye'de güzel bir paraya, hani e, o bir insanı tatmin edecek bir paraya çalışırsınız.
Evet.
Sen şimdi İTÜ Elektriğe geldin, gelmeden önce ne bekliyordun, ne buldun ve bölümde şu an mutlu musun?
Ben bölümde mutluyum ama şöyle e, bizim bölüm biraz zor. Bizim fakülte biraz zor. Hani o yüzden e, geldiğiniz zaman hani böyle ilk bir iki sene evet daha rahat geçebilir ama son e, özellikle üçüncü dördüncü sınıf çok daha zorlaşıyor. Hani o yüzden
Endüstri hariç hepsi zor. <laughs>
Endüstri kolay arkadaşlar. Onu da sonraki videoda e, belki yayınlanmamış olacak değil mi? Onu bir sonraki videoda izleyebilirsiniz.
İTÜ genel olarak zor, bunu da
evet.
Bu arada
Evet.
belirtelim.
diğer videolarımızı da arada kesilmişken söyleyeyim. Şuradan diğer e, tercih videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Yani bölüm tanıtımı videolarımıza.
Ama İTÜ çok güzel. Gelin. Güzel yani.
Buradayız arkadaşlar.
Evet.
Eğleniyoruz.
İTÜ M D K'ya da gelin bu arada.
Evet. Bizi şu yukarıda lokalde bulabilirsiniz.
<laughs> on üçüncü soruyu sor.
Ee, tamam şöyle ha. Şimdi arkadaşlar evet. Güzel bir soru da.
Şey, sürpriz soru mu?
Evet.
Evet.
Tamam.
Şöyle bir iddia var.
Doğru.
dört sene boyunca kız görmediğiniz doğru mu?
<laughs> Kız fakültenin içinde çok az. Hani dört sene önce görüyorsun ama ben şöyle söyleyeyim. Benim girdiğim sene yaklaşık yüz kişiden on ikisi falan kızdı. Hani e, evet, yüzde on iki düşük bir oran.
yüzde on iki. Yok yüzde on iki değil. yüzde on iki evet doğru.
yüzde on iki evet.
Hesaplayamadım.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Düşük bir oran. Kız sayısı biraz az. Teknik bir üniversite. Çok tercih etmiyor herhalde kızlar.
Bir tek benim bölümümde kızlar çok. O kadar.
Burası biraz sad story oldu yani.
Evet.
<laughs>
<laughs> Biraz hüzünlendi.
<laughs> Onlar da kız yok.
Hüzünlendi biraz.
Evet ama
Ama ama şöyle bir şey şey de anlat. Hani fakülte dışında da mesela arkadaş edinme şansın var.
ya tabii kulüpler hani mesela işte şeyler hani benim hani fakülteden arkadaşlarımdan daha çok diğer fakültelerden, kulüpten arkadaşım var hani.
Onu da. Evet. Yani özellikle Ayazağa kampüsünde arkadaşlar çok fazla bölüm ve fakülte olduğu için arkadaş edinme konusunda sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Programlara baktığımız zaman bir yüzde otuz İngilizce var. Bir de yüzde yüz İngilizce var elektrik mühendisliği için. Hem okurken hem de mezun olduktan sonra ne gibi farklara yol açıyor? Çok büyük fark var mı?
Okurken yüzde otuz avantajlı diyeyim ben. Çünkü ya İngilizceniz çok iyi değilse, üst düzey bir İngilizceniz yoksa İngilizce bir dersi hani bazen anlamayabiliyorsunuz, hani kaçırabiliyorsunuz, bilmediğiniz şeyler olabiliyor. Bir de çok teknik konular olduğu için hani bir yeri kaçırmanız size sıkıntı yaratabiliyor. O yüzden e, Türkçe derslerde e, dinlemek, yani kendi ana dilinizde dinlemek daha tabii ki faydalı. O yüzden hani yüzde otuz benim bölümüm de yüzde otuz. Hani ben o yüzden yüzde yüz olan çok arkadaşımdan hani keşke yüzde otuzu yazsaydım dediğini duydum. Mezun olduktan sonra da kimse senin diplomanda yüzde yüz İngilizce yazıyor diye bu adam İngilizce biliyordur diye işe almıyor.
Sanırım yazmıyor bu arada. Diplomada şey direkt hani İTÜ elektrik mühendisi yazıyormuş sanırım. Yazıyor mu acaba?
Diplomamı daha almadığım için evet ben görmedim ama ya ya o bir şekilde yazıyorsa da hani ya da ben yüzde yüz bölümden mezun oldum demen senin İngilizce bildiğini göstermiyor.
Almadığımız için bilmiyoruz ama e, onu bir araştırmamız lazım. Evet.
Bir şirkete ya da bir ülkede çalışmaya gideceğin zaman senden ya bir TOEFL istiyor ya da seni bir İngilizce mülakata sokuyor.
Peki şimdi akşamleyin eve geldin, tamam mı?
Bu da mı sürpriz soru?
<laughs> Evet.
Tamam.
<laughs> Elektrik faturasındaki her rakamı, her söyleneni anlıyor musunuz?
<laughs>
Yani terimleri anlıyorsun. Benim başıma şöyle bir şey geldi. Ee, tanırsınız siz de. Kaan bir gün beni aradı.
Kaan'a selam.
<laughs> Selam buradan. İşte onlara herhalde e, faturaları fazla gelmiş. Yağız ya diyor ortalama işte bir evde e, kaç kilowatt elektrik tüketilir bir ayda falan. İşte bizim fatura fazla gelmiş. Kendi şeyini hesaplayacak. İşte biz de onunla konuştuk işte şu kadar şey olur. Aa biz fazla harcamışız falan. Hani öyle bir sohbet geçmişti. Bunu sorunca aklıma geldi.
Tamam. Güzel. Yani
Güzel, hoş.
<laughs> Ya ama fatura o da çok şey değil yani.
anlıyoruz arkadaşlar. <laughs> O da çok bir şey değil, bir gösterge değil yani.
Yani yani.
Ama yine de bilmek bir şey yapmıyor mu? Ah işte anlıyorum falan.
Yani.
Akrabalarınla yaşadığın böyle komik, ilginç bir olay oldu mu? İşte sen elektrik mühendisi okuyorsun, senden böyle komik istenen bir şey oldu mu?
Kimse evine kaçak elektrik çekmemi istemedi.
He. <laughs>
<laughs> Öyle bir şey olmadı ama ya en çok elektrik mühendisliği okuduğunda ekstra belirtmen gerekiyor. Yani herkes şey işte elektrik mühendisliği okuyorum. Aa elektrik elektronik güzel bölüm diyor. Hayır diyorum, elektrik mühendisliği sadece. O zaman şey sorusu geliyor. Ha, hani farkı ne sorusu geliyor. O zaman hani bir açıklama gerekiyor.
Ha, evet. Son sorumuz şu. Ee, Edison mu Tesla mı?
<laughs> Edison'u ben sonuna kadar Tesla'cıyım abi. Edison diyenleri dışlıyoruz.
<laughs>
Abi Tesla yani hani.
Yağız'ın da bu arada arkadaşlar Instagram'ını şu anda aşağıya koyduk. Oradan da onu darlayın. Yani bol bol sorular sorun. Arkadaşlar umarım siz de faydalı olmuştur sizin için özellikle ve e, eğlenmişsinizdir de aynı zamanda. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve
Abone olmayı,
Abone olmayı.
kanala abone olmayı unutmayın aşağıdan.
ek
Gelin.
Ee,
sorularınız varsa da aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz ya da ek bölüm istiyorsanız.
şöyle arkadaşlar tam tam şuradan kanalımıza abone olabilirsiniz. Şöyle avucumun içinden. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.